Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün günlük hayatta özellikle alışverişte sıkça duyduğunuz bir native ifadeyi çözeceğiz. As is. Bir şeyi olduğu gibi kabul etmek mi istiyorsunuz? Bu kalıp tam size göre. Hadi sırrını açığa çıkaralım ve İngilizcenizi daha da akıcı yapalım. As is Türkçe'de olduğu gibi, bu haliyle ya da değiştirmeden anlamına gelir. Bir şeyin mevcut durumuyla hiçbir değişiklik ya da tamir olmadan kabul edildiğini ifade eder. Native konuşmacılar bunu genellikle ikinci el satışlarda, eşya ya da durumları tarif ederken kullanılır. Mesela I bought this car as is dediğinizde bu arabayı bu haliyle aldım diyorsunuz. Hadi cümlelerle görelim. İşte Türkçe'de olduğu gibi ya da bu haliyle kullanılan örnek cümlelere bir bakalım. Ne demiştik? Bu arabayı bu haliyle aldım. I bought this car as is. Telefonu olduğu gibi satıyorum. I am selling the phone as is. Bu koltuk bu haliyle geliyor. This couch comes as is. Evi olduğu gibi kabul ettik. We accepted the house as is. Bu bilgisayarı bu haliyle kullanıyorum. I am using this computer as is. Elbise ikinci el bu haliyle satılıyor. The dress is second hand, sold as is. Bisikleti olduğu gibi tamir etmeden aldım. I bought the bike as is without repairs. As is yerine kullanabileceğiniz başka native ifadeler de var. Mesela as it stands, in its current state ya da without change. Hepsi aynı olduğu gibi havasını verir. Örneğin I took it as it stands ya da it is sold in its current state. Evet, Zeyno Hoca'nın İngilizce sırlarında bugünkü sırrımız buydu. Siz as is dediniz mi hiç? Hangi eşyayı bu haliyle aldınız? Yorumlara yazın, merak ediyorum. Bir sonraki videoda bir native kalıpla görüşmek üzere. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın lütfen. Bu haliyle İngilizceyi fethediyoruz.